Herkese merhaba, bir çekilişimiz var. Ee, sizi fazla bekletmeden, sabırsızlandırmadan hediyeleri göstermek istiyorum. Öncelikle şu büyük olandan başlayalım. Wet n Wild'ın üçlü bir setini oluşturdum kendim. Ee, ilk ürün yedi yüz otuz sekiz numaralı sekizli far paleti. Ben çok seviyorum bu paleti. Gerçekten çok güzel. Renkler şöyle gördüğünüz gibi. Ruj olarak mat rujlardan seçtim. dokuz yüz on iki C numaralı şu doğal güzel pembe ruj. Şöyle bir rengi var. Gayet hoş duracağını düşünüyorum dudakta. Bende de var farklı renkleri. Gerçekten güzel rujlar. Bir de dört yüz otuz yedi F numaralı şu tatlı mı tatlı renkli ojeyi seçtim sizin için. Çok beğendim. Ve dediğim gibi bu sete sahip olmak için öncelikle abone olmanız gerekiyor kanalıma. Daha sonra alta, e, videonun altına yorum bırakmanız gerekiyor. Yorumda sadece isminizi, şehrinizi ve yaşınızı yazmanız gerekiyor. Gerçek isminizi vermek istemezseniz eğer, e, zorlamayacağım fakat verirseniz de sevinirim. Son katılım tarihi otuz bir Aralık. Çekilişin yapılacağı gün belli değil fakat ocağın ilk haftası olarak belirliyorum şimdilik. Bir değişiklik olursa zaten alttaki açıklama bölümünde bilginiz olacaktır. Ee, lütfen açıklama kısmını da okumadan geçmeyin. Ee, önemli bir şey eklemiş olabilirim, bir değişiklik olabilir. O yüzden lütfen okuyun. Ee, bunun dışında söyleyeceğim şey, hepinize bol şanslar diliyorum. Katılım için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.